Çünkü kocasını mutlu eden bir kadın otomatikmen kendini mutlu etmiş olur. Nasıl? Bir kadın kocasını mutlu ettiği an kocası canını dişine takar. Malı, maddi manevi hanımını mutlu eder.
Evet.
İstediğini alır, dediğini yapar, istediği yere götürür, istediği şekilde hanımına hürmet eder. Ama aynen, ama kadın böyle somurtkan olursa ondan sonra bana geliyorlar.
Vallahi haklı hocam.
Hocam, kocam bana bakmıyor.
Tabii canım, kadın somurtkan olmamalı, güler yüzlü olmalı.
Hocam. Ha. Ha, bana yazıyorlar ondan sonra.
Olmalı yani.
Hocam, kocam bana bakmıyor, ben ne yapayım?
Heh. E senin boynun posu yere devrilmeyecekse, kocanı mutlu etmirsen, ondan sonra hocaya gelirsen vi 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 vi.
Ha? Aynen öyle. Olmaz.
Öyle olmaz hocam.
Olmaz. Peki senden bir şey istediler mi?
Hocam vallahi benden e, oranın yörelerine göre düğün yaptıkları zaman düğündeki et bana ait.
Hı. Tamam.
Onlardaki mesela düğün yapıyorlar, oranın eti bana ait, öbür türlü hiçbir şeye karışmıyorum. Yani et bir neve başlık oluyor. Bir inek, bir tane de koç.
Ula harbi mi diyorsun?
Ha?
Gerçek mi diyorsun?
Vallahi billah bir inek bir koç.